Kamera bende değil ha.
Nereye gidiyorsun? Lan yatmaya gideceğiz, gel.
Nereye gideceğiz?
Yatacağız yatacağız.
Yatacak mıyız?
Ha.
Kamerayı Can sen mi aldın?
Mavi benim.
Ha daha yatmadık ki, doğru.
Lan yatacağız, yarın geleceğiz. Gelecek kamera.
Niye yatıyoruz? Yat, yatmayalım, bana ne?
Doğru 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 doğru.
Yatınca da susun ha, uyusun. <clears throat> Konuşursan uyumuyor. O benim yatağımda yatan arkadaş kimse kalksın o yatağımdan.
Ne kadar yakışıklısınız beyefendi.
Kardeş. Ne zorluyorsun yani, yatıyoruz şurada. Senin benim yatağım mı var ya? Geçip yatsan arkadaşım, bu nedir ya?
Rengine bak kardeş, rengine.
Hay rengimi yiyeyim ben.
Herkesin kendi yatağı.
<laughs>
Ne bakın.
Can ne yapıyorsun Can?
Merhabalar.
<laughs> Gel gel gel.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Merhaba.
Yatıyoruz.
Allah bak ben yatıyorum. <laughs>
Oğlum yatsanıza. <laughs>
Ayakta uyudum lan.
Uyursun.
Kamera sende aynı.
Yok, kamerayı bu sefer farklı bir alsın. Hep ben mi alacağım?
Ben aldım.
Ben de...
Bana bir fen... Neyse bunun feneri var herhalde.
Dur, bende fener yok.
Yok ya ben kamera sevmiyorum.
Varmış fener. Nasıl kamera sevmiyorsun ya?
Al kamerayı.
Bu seferlik de ben çekerim, ondan sonra başkası çeksin.
Al fener alayım.
Dur dur fener o pilavındakini alacağım. Bunun elindeki fener var zaten.
Al.
Kameranın feneri var.
He?
Al.
Q'ya bas.
At, atma fark etmez.
Yani bunu da bak bunu şöyle Hop abi
Şimdi.
Kes lan.
tokatlamaca.
Şu an şeyimiz full değil mi? Kayda girebilirim.
Aha. Sakın basma bir şeye.
Amına.
Hı.
Oyunun sesi fazla mı ya? Oyunun sesi güzel değil mi?
Canım arkadaşım.
Aa.
Eğer oyunun sesi güzelse kendimden kısacağım.
Gel bir de ona da sarıl.
Canım arkadaşım gel.
Aa.
Ne oldu?
Oh. Onu ver Opi'ye.
Canım benim gel bir tane sarılayım.
Onu ver Opi'ye.
Hop abi de kamera var.
Ne oluyor oğlum?
Tamam. O Opi neyi bu biliyor musun?
Ne?
Bak sarılı
Ver de adam öğrensin öğrensin.
Ya
Ver eline.
sarılıyorum sana bak.
ver de bir.
<clears throat> At, a, Opi'ye at ha.
Attım yer.
Bak. Mesela benim canım azaldı. Örnek veriyorum, canım azaldı.
Ha?
Bana sarıl. Ha, şu an canım doldu. Anladın?
Ha.
Bu can dolduruyor.
Sakın sa-
Takım arkadaşının canını dolduruyor.
He.
sakın belindeyken aşağı uçma.
Al. Sende kalsın bu.
<laughs>
Bak sende kamera var.
Canım gel buraya.
Hadi gidelim.
Tamam o zaman.
Gel buraya sarılacağım.
Burada malzeme bırakmayın yere, kayboluyor. Gelin.
Aa gene aynı yerdeyiz.
Gelin.
Gel gel kameracı gel.
Gelin. Girme girme. Boş yerleri çekmesin. Düzgün yerleri.
Şu an çekmiyorum bir şey.
Çekme.
Ama bir videoya giriş yaparım. <laughs>
Yapma yapma.
Yaparım ya, sana ne? Arkadaşlar geçenki videoyu çok beğenmişsiniz. Tekrardan geldik buraya. Bakacağız şimdi. Hadi gidelim.
Bak bu o Zort'taki oyun araba vardı ya, Zort'taki araba.
He.
Bu abi.
He.
Onun kardeşi. Bunu öldürmüşler. O onun intikamını almaya çalışıyor.
Ne anlatıyorsun Can?
Buradan aşağı düşün, tamam mı?
Düşek mi?
Ya atlamayın, boşluk orası, gel buraya.
Bir şey, bir ses var.
O bundan geliyor bak şundan.
He, hani burada yaratık yok ki.
Bulursun şimdi. Gel bir aşağıya kata inek de bak nasıl görünüyor.
Var, önde var, önde var.
Aa, aşağı kat mı var? Bir şey geliyor.
Aaa! Ne oldu? Nasıl bir korktum.
Kaza yaptım.
Bu nedir? Bu nedir?
<laughs> Salak.
Bu nedir lanet olsun dostum.
Bırak.
Salak.
<laughs>
Kaçın.
Salak lan bu. Fake atabiliyoruz ha. Dur dur, fake atacağım salağa. Gel.
Bir tık bağırarak oynanmalı ya bu oyun. Yapacak bir şey yok.
Mallar o.
Duvarı deşiyor. Bak bak, adam duvar deliyor bak.
Ne yapıyor o? Ne yapıyor o? Duvara mı deliyor?
Duvar deliyor.
Çek çek beni.
Böyle bir şey gördünüz mü hayatınızda hiç?
Opi abi çek çek.
Çekiyorum.
Abi.
Hadi bakayım.
Oley! Oley, yaratığı yendik.
Yat lan aşağı. Yat lan aşağı.
<laughs> Hayır, hayır, hayır. Yeter amına koyayım bu kadar kayıt.
Dengesiz misin oğlum sen?
Başka şey var mı?
Hop.
Hadi aşağı gidelim.
Aa deldim. Neyse. Ananı. Ne oluyor? Ne oluyor?
Salak lan, biz buna çok eğlendik.
Lan bana bir şey oluyor. Lan. Aa, ananı aldım.
Başka bir şey geliyor.
Öldün mü Can?
Anan.
Her, bilmiyorum. Yo.
Aa,
Başka bir şey yakaladım.
Öl ananı.
git lan! Git lan!
Başka bir şey var orada. Orada başka bir şey var.
Git lan şuradan. Aa, ölüyorum. Ölüyorum.
Ananı.
Bu adama buna bağırmamız lazım.
Arkadaşlar.
Bu karıya bağırın. Bağır.
Eee, aa, siktir. Siktir, ne yaptı lan bana?
Ben burada kaldım, burada kaldım.
Hayır.
<laughs> Sarıl bana, sarıl bana.
Ya, yarım
Heh, canım doldu.
Sarılma. Sarılma.
yarım yerin içinde kaldı.
Can kal. Zıpla bir şey yap.
Yok bu oyun çok çok karmaşık
Hopla zıpla.
Olmuyor.
ya.
Aa, ne oldu bana?
Kamera. Gel gel.
Bana bana sarıl.
Alın şunları da bu baga girmesin.
Bana sarıl.
Alın şunları.
Aşağı düştü o sürekli.
Sarıl bana. Geliyor geliyor. Geliyor. Geliyor bak gördüm.
<laughs>
Hop infial çığlıkları.
Lan! Salak bana ne oldu?
Arkadaşımızı öldürüyor. Sarıl bana. Hayır. Hayır.
Bağır, bağır ona, bağırınca kaçıyor. Al bana da sarıl, bana da sarıl, al bana da sarıl, bana da sarıl.
Oh teşekkür. Oh. Kama, kama, kamera açık kalmış.
Ha, kam bak çık, bana da sarıl. Sarıl bana. Sarıl.
Sarılıyorum sana.
Ha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Tamam. Tamam, bana ver şimdi onu. Kamera var ya sende.
Kameranın yüzde kırk şarjı var.
Tamam, daha çekeriz bir şeyler.
Can.
Yardım edin. Al feneri, al feneri.
Aa, kaç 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 kaç.
Aa bu nedir? Hayır. Lanet.
Kaç kaç.
<laughs> Lan git lan buradan. Git git. Git lan git. Allah belanı versin. Allah belanı versin.
Gitme oraya, gitme oraya, gitme oraya, gel buraya gel.
Peşimizde kötü yaratıklar var.
Bana bir kucak atın, kucak.
<laughs> Ya sen yapacağın.
Bana bir sarıl sarıl.
Hayır gelme gelme. Gelme kötü canavar.
Abdi abi.
Bu çok tehlikeli ha, bittiyse gidelim.
Ulan, ulan. Yüzde yirmi şarjımız var daha.
Abdi abi.
Can patates oldu, gel gel.
Ha, tamam tamam hadi gidiyoruz.
Can patates
Yaşıyorum hala, yaş.
Bu, gidiyoruz buradan. Canı patates ettiler. Sadece ikimiz kaldık. Onu burada bırakıyoruz. Gemi neredeydi? Kaybolduk arkadaşlar. <laughs> Şu tipime bak ya. Çok yakışıklıyım değil mi? Karizmatiyim. Oo.
Adam geliyor, kaç, karizma marizma diyor.
<laughs>
Kapat kapıyı ha, canı boş ver, can kalsın. Bakayım
Bir daha bana kamera vermeyin oğlum ya. Beynim error verdi yemin ederim. Burada mı yayın yapıyorum? Orada mı bir şeyler yapmaya çalışıyorum? <laughs>
S C D'li ve C D'li can gelsin, bekle. Gel gel hop.
Ya boş ver canı ya.
Hadi bakayım.
Ne demek boşver ya?
<laughs> Hadi gel şaka yapayım. Arkadaşlar geçenki videoyu çok beğenmişsiniz. Tekrardan geldik buraya. Bakacağız şimdi. Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Lanet olsun dostum.
Adam duvar deliyor bak.
Ne yapıyor o? Ne yapıyor o? Duvara mı deliyor?
Duvar deliyor.
Çek çek beni bırak, çek çek.
Böyle bir şey gördünüz mü hayatınızda hiç? Çekiyorum.
Abi.
Hadi bakayım, yat lan aşağı.
Oley oley, yaratığı yendik.
Yat lan aşağı.
Hayır hayır hayır. Başka bir şey yakın.
Lan lan.
Ananı.
Git lan.
Başka bir şey var orada. Orada başka bir şey var.
Lan şuradan. Aa.
Ben burada kaldım, burada kaldım.
Hayır.
Ya.
Geliyor. Geliyor bak görmüş. Hop infial çığlıkları.
Lan. Bana da öyle.
Arkadaşımızı öldürüyor. Sarıl bana. Hayır hayır.
Bağır bağır ona, bağırınca kaçıyor.
Beni niye kurtarmadınız la? Orada yerin içindeydi.
Oy.
Aa, kaç kaç.
Aa bu nedir? Hayır. Lanet.
Bak.
Aynı şeyler amına. Lan git lan buradan. Git git. Git lan git. Allah belanı versin.
Oo iki nokta iki K izlendi.
Allah belanı versin.
Ben, ben çekiyorum oğlum.
Peşimizde kötü yaratıklar var. Tabi izlenecek oğlum.
Bana bir sarıl sarıl.
Hayır gelme gelme.
Öbürü niye izlenmedi?
Gelme kötü canım.
Abdi abi.
Can patates oldu, gel gel.
Ha, tamam tamam hadi gidiyoruz.
Yaşıyorum hala, yaş.
Bu, gidiyoruz buradan.
<laughs> Yaşıyorum hala altı abi.
Canı patates ettiler. Sadece ikimiz kaldık. Onu burada bırakıyoruz.
Gemi neredeydi? Kaybolduk arkadaşlar. <laughs> Şu tipime bak ya. Çok yakışıklıyım değil mi? Karizmatiyim.
Oo.
<laughs>
Tam da üç K izlendik ha.
Bunu da arayayım, bunu da atarız.
Ya işte. Benim karizmadan dolayı o.
Evet, öbürünü niye izletemedin?
Öbüründe kendimi çok çekmedim ya.
Hesap ver. Beni niye kurtarmadınız peki?
Ne bileyim oğlum, elimde kamera seni çekiyordum ben.
Feneri, fener attım, feneri de almadınız.
<clears throat> Vallahi Can bilmiyorum. Kardeşim ben alakat yok.
Yakış, yakışıklı video izleme yatarken.
Bu sefer siz çekin oğlum, bu ne ya, yeter ya.
Şşt, yakışıklı.
Can çeksin bu sefer Can.
Geliyor geliyor.
Kaydı.